Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Ee, az önce kaydı açmayı unuttuğum için burada başladım. Kayıtı açtım zannettim ama yarım saattir kendi kendime konuşuyormuşum, oynuyormuşum. Hem bir de birinci oldum. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz, şimdi de hayatta kalan. Böyle oyuncular oğlum adam yerinde durmuyor lan. Niye herkes durmuyor? Abi basore, Türkçe bilmiyor. Abi basore, Türkçe bilmiyor. Arkadaşlar nereye atlasam? Üf, çok güzel bir iniş oldu. Tamam, in artık. İn artık. Ha. Oğlum yarım saatte inemedik. Ne oluyor, telefon mu çalıyor? Ya oraya ineydim. Koş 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 koş. Al al ne varsa. Aa. O ne o silah oldu? Sık şimdi sıkıysa diyeceğim de. Adam yok ki anasını satayım. E kim sıkıyordu o zaman? O o o o o al al al. Üf. Bereket versin. A kork. Korkmazsan gel yanıma. A korkmazsan gelsene. Oğlum korkak mı bunlar?
Oğlum korkak mısınız? Üf. O hayvan. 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 Ne bir şey yok. Hayvan ya. Ha otur. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Annem aradı. U. Alırım onu. O. Onu alırım katanayı. O katana değil de adı. Uçan katana mı? Neydi o? Aldım mı? Bu ne şeyi neyse. O dev şey değil ya herhalde. Değil mi? Değil ya. Oysa coşarım. Ha? Aa, hey, hey, hey. Titan, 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 Titan'ı ver, Titan'ı ver, gözünü seveyim Titan'ı ver. Titan, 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 Titan'ı verdi, Titan'ı verdi, Titan, Titan. Titan aldım. Sikme be. Bunun içinde büyüksem ne olur acaba? Aman aman yapmayalım. Aça basmadım bile. Çıkalım artık.
Sen sen miydin ya? Sen miydin ya? Pu pu pu. Ayak sesi mi olur? Aşkına ya. Bunu basmıyorum. Arkadaşlar titan olayım mı? Hı? Hazır mısınız arkadaşlar? Bismillah. Puh. İndim yanlışlıkla Allah. Hareketi kes olmadı. Nereye indin korkak? Yat aşağı. Lütfen gelme. Uçtu babam, uçtu. Ah. Yani. otuz bir param var. Allah! Bu istila.
Devim ben de. Neredesiniz? Bu adam çakal. Orada saklanıyordun değil mi çakal? Ölme. Eh, sen ölürsün böyle. Can bas. Log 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 log. Ne yapacağım arkadaşlar? Hadi. <laughs> kırk kişi kaldı arkadaşlar. on dakika kaldı. Ben bu videoyu bitiriyorum. İkinci video gelecek. Hepsine hoş, hoşça kalın.